Merhabalar. Bu videoda Microsoft Excel hakkında genel bilgi sahibi olacağız. Excel tablolarını nasıl kullanacağımızı, basit olarak nasıl hesaplama yapacağımızı öğreneceğiz. Kısaca bir göz atacağız. Bunun için öncelikle bilgisayarınızda yüklü ise arama butonuna Excel yazıyoruz. Excel'in herhangi bir sürümünü tıklayarak açıyoruz. Ve Excel'imiz, tekrar yazıyorum. Excel'in iki bin on sürümü Microsoft Excel'i tıklayarak açıyorum. Ve Excel'im masa üstüne bu şekilde geliyor. Gördüğünüz gibi Excel tablosu birçok hücreden, sat, sütunlardan ve satırlardan oluşmaktadır. Excel'in temel işlevi budur. Ee, veriyi, yani girdiğiniz bilgileri sütunlarla, satırlarla ifade ederek ilgili hücrelerde tutarak e, onlar üzerinde hesaplama, e, ekleme, çıkartma e, gibi işlemler yapabilirsiniz. Excel tablosu satır ve sütunlardan oluşur. Örneğin sütunlara bakacak olursak harflerle isimlendirilmiştir. A'dan başlayarak bu şekilde devam eden harflerle isimlendirilir. Satırlara bakacak olursak satırlar numaralarla işaretlendirilmiştir. Bu satır ve e, sütunların birleşiminde bulunan e, bu kutucuklara hücre diyoruz. Her hücrenin bir adı var. Bu adları e, sütun ve satır isimlerinin birleşiminden oluşur. Örneğin şu anda K yedi isimli hücredeyim. Bunu sol üst taraftaki bu kutucuktan görebilirim. Örneğin şu anda A bir isimli hücredeyim. A bir isimli hücreden işte D bir isimli hücreye geçiş yaptım. Ve buraya mesela on bilgisini ekliyorum. Şu anda D bir isimli hücrede on yazıyor. Bunlar bizim referanslarımız. Excel'de neler yapılabilir? Excel'de e, basit olarak e, yapacağımız işlemleri anlatacağım. Burada genel olarak Excel'in nasıl kullanıldığı, detaylı olarak kullanılışını anlatmayacağız. Excel'imiz basit olarak e, liste tutma veya basit hesaplamaları yapma, küçük otomatik hesaplamalar yapma işlemlerinde kullanılabilir. Örneğin alışveriş listesi yapacağız. Alışverişe gideceğiz. Bunun için e, alacağımız şeyleri e, bir alana yazmak istiyorum. Alacağımız alınacaklar şeklinde yazıyorum. Yan taraftaki sütunda bunları en baştaki sütuna yazarsam şöyle alınacaklar, yan tarafa miktar, yan tarafa yine yan sütuna e, fiyat isterseniz ekleyebilirsiniz. Kaydını tutmak istiyorsanız. Ve toplam fiyat şeklinde sütunlarımı oluşturuyorum. Alınacaklara sırayla ekmek, işte üç tane fiyat bilgisine giriyorum. Örneğin bir yirmi beş veya neyse bir yirmi beş olarak kalsın. Sütü giriyorum. üç tane, iki tane süt alınacak. Fiyatı beş buçuk. Ee, peynir işte bir tane alınacak. Fiyatı atıyorum on T L. Ve son olarak da çay bilgisini ekliyorum. Bir tane de çay alınacak. Çay da yirmi sekiz T L. Bu bilgileri yazdıktan sonra toplam fiyatı kendisinin hesaplamasını istiyorsak çok basit bir formül yazarak bunu yapabiliriz. Buraya yazdığımız miktar ve fiyatın çarpımından oluşacak olan toplam fiyat bizim bu iki hücrenin çarpımını yansıtmasını istiyoruz. Bunun için hücremizin içerisine girerek eşittir tuşuna basmamız gerekiyor. Bu, bu hücreye bir formül yazacağımız anlamına geliyor. Yazacağımız formül çok basit. İki adresi birbirleriyle çarpımını göstereceğiz. Öncelikle buradaki hücrenin adresi neydi? Sütunu B, satırı iki. Üzerine geldiğimizde de B iki olduğunu görebiliyoruz. Direkt tıklayarak da zaten seçebiliyorsunuz. Bunu seçtikten sonra yapılacak işlem çarpı işlemi. Klavyemizin sağ üst köşesindeki numaratörün içerisinde çarpı işareti var veya numaraların olduğu alandaki bu çarpı işaretini kullanabilirsiniz. B iki ile neyi çarpacağım? C ikideki alanı çarpacağım. Yine bunu işaretleyebilirim veya elimle yazabilirim. Bu işlemi yaptıktan sonra Enter tuşuna bastığımda çarpımı bu hücrenin içerisine tuttuğunu göreceksiniz. Formül kısmında ise sizin oluşturduğunuz formül gözükecektir.
Bu hücrelere yaptığım işlemi alt sıralardaki hücrelere de tekrar etmesi için burada dikkat etmemiz gereken şey sağ alt tarafta bulunan şu küçük kutucuğu, küçük çıkıntıyı, buradaki bir noktayı üzerine geldiğimizde artı şeklini alan imlecimizi mouse'un sol tuşuna basılı tutarak aşağıya ve diğer hücrelere doğru çekmek. Bunu çektiğim zaman her hücre kendi yanındaki diğer hücrelerin çarpımından oluşan bir diziye dönüşecektir. Bu şekilde tablolarınızı tutabilir, hesaplamalarınızı otomatikleştirebilir, kolaylaştırabilirsiniz. Örneğin bir diğer toplama işleminde en alt kısma yapmak istiyorum buradaki. Şuraya da genel toplam yazmak istiyorum. Genel toplamı da bu kutucukta tutmak istiyorum. Genel toplam nedir? D iki hücresi, D üç hücresi, D dört hücresi ve D beş hücresinin birbirleriyle olan toplamından ibaret. Bu hücreleri sırayla toplayıp toplamını yazabilirim. Yani şu şekilde belirtebilirim. D iki artı D üç artı D dört artı D beş şeklinde yazabilirim. Buraya genel toplamını verir. Fakat bu liste çok uzun olduğu zaman buraya teker teker bütün hücreleri yazmak yerine bir aralık belirleyerek toplama işlemini yaptırabilirim. Bunun için bir formülüm var. Toplam formülü. Toplam formülünü eşittirden sonra toplam yazdıktan sonra parantez açarak ilk hücre, toplamın yapılacağı ilk hücre ve toplamın yapılacağı son hücreyi, pardon D beş son hücre, hücre aralığına giriyorum. Yani D ikiden D beşe kadar olan hücreleri topla demek bu. Bunu yazdıktan sonra Enter'a basarak buradaki toplamı hızlı bir şekilde yapmasını sağlıyorum. Böylece fiyatlarını girmiş olduğunuz ürünlerinizin adetlerini değiştirerek miktarın genel toplamı ve toplam fiyat üzerindeki etkisini rahatlıkla görebilirsiniz. Hesaplamalarınızı yapabilirsiniz. Yine Word'tekine benzer arayüzler var. Metni şekillendirme, yazı tipi ve hizalama yine aynı şekilde yapılacağı için bu kısımları Word bölümünde tekrar izleyebilirsiniz. Belgemizi kaydetmek için kaydet butonuna basıyorum ve ilk defa kaydedileceği için farklı kaydet çıkıyor. Bu belgenin adına Hesaplar diyorum. Hesaplar belgemizin uzantısı X L S X şeklinde Excel uzantısı olduğunu gösteriyor. Kaydet butonuna basarak belgemi kaydediyorum. Burada da belgemin kayıtlı olduğu gözüküyor. İsminden anlaşılıyor. Belgem üzerinde değişiklikler yaptıkça ara sıra kayıt işlemi yapmayı unutmamamız gerekiyor. Yaptığımız belgeyi veya tabloyu yazdırmak için yine dosya üzerinden yazdır butonuna tıklıyoruz ve sağ tarafta yazdıracağımız tablonun ön izlemesini görüyoruz. Eğer tablomuzdaki bu çizgilerin gözükmesini istiyorsak tekrar giriş sekmesine tıklayarak tablomuzun üzerine gelip şu şekilde bir alan seçmemiz, yani çizgilerin gözükeceği alanı seçmemiz ve şuradaki kenarlıklar sekmesine tıklayarak tüm kenarlıkları işaretlememiz yeterli olacaktır. Gördüğünüz gibi bütün kenarlıklar seçili hale geldi. Yazdıra tekrar tıkladığımda tablo şeklinde kenarlıkların da görünür halde olduğunu göreceksiniz. Ve yazdır butonuna basmadan önce yazıcınızın hazır durumda olduğundan emin olun ve kopya sayınızı kontrol edin. Eğer her şey tamamsa çıktınızı buradaki gibi almak istiyorsanız yazdır butonuna basarak yazdırma işlemi yapabilirsiniz.